Warren Buffett kendi sekreterinden daha az vergi ödüyor desem ne dersin? Şaka gibi değil mi? Ama gerçek. Çünkü bu dünyada iki insan türü var. Vergiyi sorgusuz ödeyenler ve sistemi çözüp zenginleşenler. Sen hangisisin? Abone olmayı unutma. Çünkü şimdi milyonerlerin vergiden nasıl kaçındığını tek tek ve örneklerle açıklayacağım. Haydi, sana iki kişi tanıtayım. Paul ve Jack. Paul, yılda 40.000 TL kazanan bir çalışan. Yıl sonunda devlet geliyor ve ondan 15.000 TL vergi istiyor. Paul de yapacak bir şey yok deyip ödüyor. Vergiyi hayatın doğal bir parçası olarak görüyor. Ama Jack öyle değil. Jack, 50'den fazla çalışanı olan bir teknoloji şirketinin sahibi. Şirketi her yıl büyüyor ama o vergiden nefret ediyor. Çünkü diyor ki, devlet benim işimi kurarken yoktu. Neden şimdi kazancımdan bu kadar büyük bir pay alıyor? Ve bu yüzden Jack araştırmaya başlıyor. Zenginler vergiden nasıl kaçıyor? Eğer sen de bu sırları merak ediyorsan şimdi abone olmayı unutma. Çünkü Jack'in öğrendikleri seni şaşırtabilir. 1. Gider göstermek. Jack'in öğrendiği ilk yöntem gider göstermek. Bir işletme sahibi ise yaptığı birçok harcamayı vergiye tabi gelirinden düşebilir. İş yemeği, eğitim semineri, yeni bilgisayar, internet faturası. Hepsi gider olarak yazılır. Yani hem işini büyütür hem de daha az vergi öder. 2. Geliri vergi cennetlerine taşımak. Geliri başka ülkelere aktarmak, Cayman Adaları gibi yerlerde gelir, kurumlar hatta miras vergisi bile yok. Jack gelirini oraya yönlendirerek milyonlarca lira vergiden kurtuluyor. Amazon gibi devlerin izinden gidiyor. 3. Zararları geleceğe taşımak. Her iş her zaman kâr etmez. Ama zarar etmek bile bazen avantajdır. Çünkü geçmişteki zararları gelecekteki kârlardan düşerek vergi azaltılabilir. Jack de bu stratejiyi öğreniyor ve uyguluyor. Finansal zekanı artırmak istiyorsan bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutma. Çünkü burada zenginlerin gerçek oyun planlarını konuşuyoruz. 4. Hisse opsiyonu vermek. Jack çalışanlarına hisse veriyor. Bu şirkete masraf olarak yazılıyor ama cebinden para çıkmıyor. Çalışanlar da hisseleri değerlensin diye daha çok çalışıyor. Yani herkes kazanıyor, vergi dairesi hariç. 5. Vergisiz eyaletlere taşınmak. Jack önceden Kaliforniya'da yaşıyordu, yüksek vergi ödüyordu. Sonra Florida gibi %0 eyalet vergisi olan yerlere taşındı. Evini değiştirerek her yıl ciddi bir tasarruf sağladı. 6. Gayrimenkul yatırımı. Zenginler neden gayrimenkul alır? Çünkü emlak zamanla değer kaybediyor gibi gösterilir. Bu da vergiden düşülür. Jack evi alıyor, amortismanla vergiyi azaltıyor, sonra satıp yenisini alıyor. Bu döngü sayesinde hem gelir elde ediyor hem de neredeyse hiç vergi ödemiyor.
7. Geliri emekliliğe ertelemek. Geliri ertelemek. Jack kazancının bir kısmını IRA gibi fonlara aktararak bugünkü yüksek vergi diliminden kurtuluyor. Vergiyi emekli olunca daha düşük gelirle daha düşük oranla ödüyor. İşte milyonerlerin kullandığı vergi stratejileri bunlar. Şimdi sıra sende. Sisteme boyun eğen bir Paul mu olacaksın yoksa sistemi çözen bir Jack mi? Eğer bu bilgiler sana değer kattıysa kanala abone ol ve videoyu arkadaşlarınla paylaş.